O konakta istemiyorum. Girmeyeceksin o cehennemin içine.
Sağda cehennem mi?
Taşacak Bu Deniz dizisinde İso ve Fadime'nin ani evliliği her iki ailede büyük bir şok etkisi yaratacak. Adil bu evliliği kabul edemez. Fadime'yi zorla Koçarı konağına götürürken İso'yu da alıkoyar. Furtunalılar İso'yu kurtarmak ve Fadime'yi geri almak için peşlerine düşecekler. Taş Köprüsü'nde Koçariler ve Furtunalar karşı karşıya gelir, çıkan büyük tartışmada Oruç vurulacak. Adil, Fadime'nin Esma gibi kendisini korumak için evlendiğini düşünerek bir an önce boşanması için harekete geçer. İsa ve Fadime ise Adil'i evliliklerine gerçek bir aşka dayanacağına inandırmaya çalışacaklar. Esma, Fadime'nin kendi yaşadığı kaderi yaşamasını istemez ve onu Furtuna konağına gelmesine karşı çıkar. Diğer yandan Oruç'un ağır yaralandığını öğrenen Eleni şaşıracak. Hayatı tehlikede bulunan Oruç'un acilen ameliyat olması gerekecek. Eleni onu kurtarabilmek için annesi Melina'dan yardım isteyecek. Kızını kurtarmak için savcıyla işbirliği yapan Meline, beklediği fırsat ayağına geldiği için çok sevinecek. Adil, herkesi şaşırtan bir hamle yaparak Fadime ile olan evliliği kabul ettiğini açıklar ve Furtunalılar istemeye çağrılır. Ancak Koçarı konağına Esma'nın Şerif'in kolunda girmesi Adil'i can evinden vurur. Fakat Adil'in de Furtunalılara büyük bir sürprizi vardır. Peki arkadaşlar, bu büyük sürpriz nedir? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, Adil ve Esma için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın.
Çok iyiyiz. Ben yokum ki. Burayı çekiyorum. Biz çok iyiyiz. <laughs> Çok iyiyiz.